Arkadaşlar e, bir sıkıntı oldu, o yüzden başka bir video atmak zorunda kaldım. Bugün Berkay yok. Aha Berkay geliyor. Arkadaşlar Berkay. Berkay geliyor arkadaşlar. Ve zombi sesleri de geliyor.
Evet. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
<laughs> Canı da.
Video mu çekiyorsun?
Hı hı. Aa lapis.
Aa bakın.
Lapis diyor.
Aa bir tane elmasın kalmıştı. Değil mi?
Hadi de bunu. Aa, şöyle bir taktik vardı. Videoda görmüştüm onu. Dört blok ilerisinden alta doğru kazarsan elmas çıkıyordu.
Tamam, yapalım.
Hadi bakalım.
Buralarda elmas çıkmaz.
Bu, bu arada adam iki kere yaptı, iki defa çıktı. Bir,
Hasan.
iki, üç, dört. Hadi bakalım altına doğru kazıyoruz.
Evet. Çıkar. Dur her yeri demir kazmayla kazalım hiçbir şey göremediğimizden. Al demir kazmayı. Demiri al demiri.
Hadi. Tabii inşallah süper elmas çıkarsa çok güzel olur.
Değil mi?
Aynen.
Aa dur. Aman zombi sesleri falan. Evet.
Evet, kazma güzel ama yedek kazmamız var. Yok ya. Olmuyor.
Hı hı.
Abi bir tane ne oluyor?
Keşke yukarıda olsak. Bunlar bir işe yaramıyor.
Ben onları her zaman altıma koyuyorum senin gibi ya.
Şöyle koyup da yukarı mı çıkacak?
Mesela gitti. Aa, al biri de. Hiç kostüm satın almadım. Hepsini kendi emeğimle yaptım. Ama
Satın almak var mı?
satın almak var da yasaklandı işte. Mojang falan hiç istemiyor öyle şeyleri. İşte arkadaşlar. Çaldılar karakterimi. Çok iyiydi ama. Bayağı büyülü bir büyülü büyülü, büyülü bir şeydi.
Yani netherite falan mı?
Yo yo öyle değil ya. Yeşilli meşilli bir şeydi.
Vay be. İyi. Aa, şu. İşte de işte. Sonunda geldik. Buradan aşağı doğru kazıyorduk. Burada maden var.
Oha.
İşte. Oha. Ye.
Aa, obsidyen yapalım.
La. Oha doğru. Hadi Nether'e gidelim.
Aa dur bir saniye.
Geliyor. Oha oha bize vuruyordu unutmuş. Nereden geldin lan? Aa, zombi de var.
Selamünaleyküm baba.
Arkadaşlar yalnız daha gördüğünüz
Şu an çok herhalde sağır
Aynen. Hadi bir tane aa crafting table'ımız yok.
Buradan da ses geliyor.
Ne?
Buradan da ses geliyor ara ara çünkü.
Aa şuna bir şeyler.
Değil mi? Şu an çok açık ama başka yerlerde yağmur yağıyor. Değil mi?
Aynen. İki tane yaptım, al. Yanlışlıkla.
Bizim olduğumuz yer cillop gibi. Hiçbir şey yok. Arkamızda yağmur yağıyor.
Buraya bir tane sandık koyalım. Hatta biz buraya gelelim, böyle madenler yapalım. Nasıl fikir?
Tamam.
Hadi bakalım. Adımlar bitti. Bir dört tane.
Yok, dört tane kalmış.
Bitti tabii.
Crafting table neden yaptım var ya önünde.
İşte iki tane oldu.
Yani.
Hadi bakalım. Bir tane zombi lava girdi. Ey yani iyi. Ha bir tane daha. Aa, yetmedi be. Aga be.
Yok. Çünkü ben bazen böyle kop
Tahta. Tahta yakmasana, çubuk falan yanıyor, yanıyor.
hani kopya var ya, kopya. Kopyalı Minecraft'ta
Ha bak mesela şuradaki canı bit canı bitmek üzere olan tahta şeyini yakabilirsin. Dene.
hani nerede? Nerede?
Bak şurada.
Ha.
Ha orada bak. Koy. Gördün mü?
Demiri alayım ben.
Yetmez sanırım.
Abi ben canımı doldurmam lazım ya.
Abi kalkanma yetmez değil mi odunumuz?
Ay ya.
Abi odun kıtlığı var ya bizde.
Ee. Abi ben bu madenden
Çıkar çıkmaz bir odun kazalım, tamam mı?
iyi odun kazalım abi. Bize odun yetmiyor.
Bir tane çubuk koy da, koy da onu da şey yapalım.
İyi kazalım.
Odun yetmiyor ya.
Abi tamam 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 tamam. Artık getir. Yemek. Ben karnım aç.
Evet, yemek önemli.
Dört tane mi? Yok.
Arkadaşlar biraz kötü bir başlangıç oldu bence.
Abi ya üf, yukarı mı çıksak?
Yukarı çıkalım ya. Buraya da bir işaret koyalım bir blokla. Şu derin taş mıdır?
Abi dur şu madeni bir görelim de öyle ya.
Nedir? İşte al.
Tamam bizim karnımızı doyur.
Abi orası dümdüzdü değil mi?
Aynen çok güzel orası.
Ev yapardım.
Altın kıyafetli zombiler.
Altın blok.
Oo. Hadi hadi can dol dol dol. Ben daha Hı hı.
Biraz ne? İstersen klasik yapalım yani oyunu.
Ne? Ne? Yo. Klasik ne demek de?
Klasik yani hani bilgisayarda oynarken canlar hasta oluyor ya öyle.
Yo yo.
Benim oldu.
Arkadaşlar gidiyorum.
Canımız var.
Abi ya aşağısı çok tehlikeli.
Bir kalkan olsaydı oraya kazanırdım da.
Ulan yeter duydum. Hadi hadi gel. Aa, ip, ip bir şey bize yaramadı.
Yeni fazla kalsana.
Hadi koyuyorum. Anam.
Yeni bir şey
Evet,
ne değil mi?
o demir.
Nasıl
Of. Karanlık.
Neden yapacağım?
Lav koysak şuraya. Oho. Elinde de
Ne yapmıştın?
Yo atmadım ben hiçbir şey atmadım.
Şuraya da koy.
Anam. Abi dur ya.
Ya iskeletleri hiç sevmiyorum.
Abi evet.
Sen?
Belki ölürüm diye. Ah tamam tamam. İşimize yaradı şimdi. Bak.
Ama obsidyenleri alamadım.
Oha.
Oha.
Arkadaşlar ya videoyu başlatmayı unuttum.
Ya abi.
Abi abi abi. Lan hadi lan. Hadi lan. Tamam tamam burada da olacağız.
Aga be.
Merhaba iskeletçik.
Evet.
Geber. Lan bu ne?
Bakın sıkıntıya girdik.
Oo, ben bir de bir sürü.
Bir sürü kask oldu bu arada.
Üstümüz doldu. Vay be.
Dur bir, ne büyüsü?
Bakayım.
Büyüsüne bakalım. Koruma bir.
Demir.
Bu koruma bir.
Koruma bir.
Hepsi koruma bir herhalde.
Bakayım bu ne?
Ay ay, kırılmazlık bir.
Ya. Abi her şey kırılmazlık ya.
Kırılmazlık çok iyi oğlum. Kırılmazlık.
Aynen. Güzel güzel de.
Hele hele. Hmm, Dur bir oğlum, iki tane şey neden şey? Ha gördüm. Evet. Onlar neden ayrı?
Hmm, kürek dursun.
Dur bir, ayrı şeylerim falan olabilir bak.
İşimize yarar.
Taşlardan falan.
Yok.
Lerden.
Bunlar burada dursun. Bir işimize yaramaz.
Tamam.
Toprakta, yünde, buğda.
Toprağı da koy, bunu da koy, bunu da koy.
Dur bir saniye. Bu makasla mı oluyor peki bu?
Sonra.
Ne? Makasla mı oluyor bu?
Evet.
Aga ben makası...
Ya boş ver, boş ver ya, ne yapacağım?
Hadi odun. Hadi kalkan yapalım abi.
Aa biz odun, odun kazacak.
Kazacağız kazacağız dur. Arkadaşlar ee, bahsedeyim mi? Teyze geldi o yüzden durdurduk videoyu da.
Ha.
Yalnız efsane oldu ha. Efsane şeyler aldık.
Evet. Teyze çöp atmaya gidiyormuş. Ben de
Yardım et.
yardım ettim yani.
Şu kemik dursun belki köpek. Amacımız vardı.
Köpek.
Köpeği evcilleştirmek.
Evet, köpek evcilleştirecek. Bu arada o madene git.
Aynen. Demiri koy.
Obsidyen falan kazalım. Çakmak yapalım. Demirimizin çakmağı var.
Oo, bir yansın elmas kask sandı.
Elmas kask olsa keşke. Bir kere bana çıkmıştı.
Bir tane kaskı takalım da. Bir kere kaskı takalım şöyle.
Bir kere portal kalıntısı vardı. Onun önünde duruyorlardı benimkiler.
Vay be. Şunu da kullanak mı?
İçine bakıyordum, sonra onlar geldi beni öldürdü. Dur bir örs olsaydı keşke, ikisini birleştirip tam canını yükseltebilirdi.
Aa.
Mesela şey yağmacılar öldürmüştüm. Bir sürü balta falan düştü bilirsin.
Aynen.
Canım ben de Örs'le birleştirdim. Ama Örs X P yiyor. Onu bir iki yüz de verdim. Hesap.
Ben de doksan level.
Pardon, hesap. Benim çok iyi hesaplarım vardı biliyor musun? Evet.
Arkadaşlar yine durdurduk. Biz çok müsait olamıyoruz ya. Siz de sanıyorsunuz diye korkuyorum ben. Yani hile yapıyoruz sanıyorsunuz diye korkuyorum.
Yapmıyorum.
Vallahi,
Arkadaşlar ben Berkay diyorum, hile yapmıyoruz.
vallahi o elmaslar da var ya çok güzel oldu ya.
Ben...
Aklıma hep bu geliyor.
Arkadaşlar bu arada Hasan Survivor'ı hiç sevmiyorum. Hiç oynamıyormuş. Bu ilk herhalde değil mi?
Ama çok da güzel olmuş yani. Ben çok beğendim ha. Yani oynamayı.
Ben seviyorum zaten. Game Mode'u hiç sevmiyorum. Oynadım ama hiç sevmiyorum.
Nasıl çok güzelmiş ya.
Macerayı hiç sevmezsin.
Aynen blok var. Blok var.
Ama oyunu bitirebilirsin.
Biliyorum ama çok güzel bir şans olması lazım.
Ama sandık açabilirsin, kapı açabilirsin.
Kaç tane? Güzel ama yetmez.
Crafting'e girebilirsin.
Ama kalbimde bir şey yapabilir miyiz? Hayır. Çünkü blok ya, yani creeper gelip patlarsa.
Creeper patlatır. Ondan sonra köylüye gidersin. Bir sandıkta falan çıkarsın falan edersin. Blok alırsın işte.
Ben niye ikide bir eğildim ya? Yürümeye çalışıyorum, eğiliyorum değil mi? Oo, burayı biraz mavi diyoruz ama olsun. Çünkü çok lazım. Şunu ben sınırsız taktiğini biliyorum.
Ben de biliyorum ya.
Onu düzeltseler keşke.
Kemik tozuyla değil mi?
Aynen. Oo, ya yürü git ya.
Ne oldu?
Zehirlendim.
Türkiye falan diyordun değil mi?
Yo yo şey, şey yedim.
Çiğ tavuk mu yedin?
Aynen.
Bir şey olmaz ya. on dört saniye sonra geçiyorsun.
Ama ben niye elimle kırıyorum?
Oo, çok güzel.
Kaç tane odun var?
Bayağı var.
Tamam.
altmış dört.
Bak. O demirlerden birine kesinlikle bir şey yap.
<laughs>
Kalkan yap.
Aynen bak burada da bedava et buldum. Sanırım bizim kurt öldürmüş. Abi. Abi sen nerede lan? Bu ne? Ulan. Hani bu bir işe yarıyor diye hatırlıyorum ben. Gözümü kaydı. Bunun bir tane daha mı var? Ha, boğuluyorum tamam. Bir tane daha var pardon. Abi tamam. Teşekkürler beni güzel yaptığın için. Abi hadi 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 yatak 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 yatak. Lan evimin içine girmiş olmasın mı?
Yok, girmemişler.
Güzel.
Çabuk çabuk yanında canavar falan doğabilir. Yatak çok uzakta.
Neresi uzak?
Değil mi?
<laughs> Yani şu kadarcık yer.
Neyse.
Yatak çok uzakta.
Tamam tamam. Tamam oldu.
Sandığın içindeyim lan.
Bana doğru olmuştu.
<laughs>
Hata ya. Bildiğin hata. E, madene gidelim.
Aynen hadi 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 hadi. Evet.
Video çekiyoruz mu? Hı.
<laughs>
Gidekten biraz
Arkadaşlar.